Olayları nasıl doğru değerlendirecekler? Yani bu yaşanan olayları doğru değerlendiremezse e, bu, e, o bataklıkta devamlı patinaj yapacaklar.
Hı hı. Hı hı. Şimdi şöyle, neden böyle oluyor? Çünkü bizler hani olaya yaklaşırken silme, çarpıtma veya genellemelerle yaklaşıyoruz. Yani birçok insanın hani birçok süreçte eğer siz gerçekten doğru düşünmeyi, doğru düşünme eğitimi almamışsanız, doğru düşünmeyi öğrenmemişseniz genelde e, işte zaten çocuk daha okula gelirken şunu söylüyor. Matematik zordur. Bakın bu bir genelleme.
Ya çok zormuş.
Matematik çok zormuş. Yani hele de bu okulda çok zormuş. Mesela çarpıtma. İşte e, geçmişte matematikle ilgili bir sürü şey yapmıştım ama geçmişte de kötüydüm. İşte benim ailemde de matematikle ilgili şey var. Yapamaz, onlar da yapamaz gibi böyle yanlış inançlarla, yanlış kalıplarla e, siz e, olayları siliyorsunuz, çarpıtıyorsunuz ve genelliyorsunuz. O yüzden de e, bunu yapmadığınızda hani zihinsel anlamda kendi zihninizi sabote ediyorsunuz zaten. Bunu yapmadığınızda nasıl sorusunu sormaya başlıyorsunuz. Hani nasıl, evet matematik, evet matematik birçok insanın hayatında zorlu bir süreçtir matematik dersi. Bununla birlikte ben bu matematik dersini nasıl e, çalışabilirim?
Tamam.
Ben matematiği nasıl çalışmalıyım? Doğru soruyu sormaya başlıyorsunuz. Mesela bizim koçluk çalışmalarında yaptığımız şey aslında kişilere doğru soruyu sormalarına da yardımcı olmak. Ve, e, mesela özgüven nasıl kazanılır? Hani madem giriş yaptık, buradan devam edelim. E, felaket senaryoları yazmamak lazım hocam.
Yani
Yani işte çok yaptılar bu sene mesela, hem iyi, iyimserlik senaryosu da yaptı öğrencilerim. İşte bu sene sistem değişti. İşte kesinlikle yapamayacağız. Şöyle, ben de diyordum o zaman herkes yapamayacak. Herkes seninle aynı seviyede, aynı durumda. Bütün herkes için sistem değişti. Sistem bir tek senin için mi değişti? Hayır, e onlar için de değişti. O zaman onlar da yapamayacaklar. O yüzden devamlı işte bir kıza çıkma teklif edersem ya beni reddederse, e ya kabul ederse? Öyle değil mi?
tamam.
Yani iki tane alternatiften hep böyle yüzde elli kötüsünün üstüne atlamak gibi bir potansiyelimiz var. Ya iyi olursa?
Yani e, değerli seyirciler, değerli öğrenciler, ayıdan yana değil kendinizden yana olun. <laughs> Yüksel Hanım giriş yaptık zannediyor ama hocam programın sonuna geldik.
Bitmiş mi?
O kadar güzel ilerledik ki ben o zaman değerli seyircilerimize şöyle söyleyeyim.
Eyvah. Aa, tamam.
Bu arada size de çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli seyirciler ve öğrenciler, Allah aşkına çekilin önünüzden. <laughs> Ve sabotajcı kimlikleri, ön yargıları bir kenara, mükemmeliyetçilikleri ve e, evet hepsini çekilin.
Evet. Evet. Mükemmelliyetçilikten, iç sabotajcıları hepsini çekin. Evet.
Açın yolu, ayıdan yana değil kendinizden yana olun.
Evet. Evet.
Başaracaksınız, başaracaksınız, başaracaksınız.
Başka yolu yok.
Tıkandığınız yerde biz uzmanlar size kol kanat gereceğiz, yardımcı olacağız, balık tutmayı öğreteceğiz. Hoşça kalın.